Kıyısı olmayan zamanda. Önce gözleri konuştu. Ilık bir yel çarpıyordu beyaz tenine. Tenimde tenini isteyen deli dürtüyü kuşanan gözlerim cevap verdi bu usul çaresizliğe. Önce o sussun istedim. Akşamın eşsiz karanlığı çekti yüzündeki buğuyu ciğerlerine, sen sustun. Yukarıdan ay seslendi, yıldızlar, kayıp oldukları yersizlikten bulutlar. Kulaklarında şiirin musikisi konuştu, sustun sen. Önce o sussun istedim ve sustun sen. O kimdi ve neydi sen bilmedim. Bazen içinde, bazen uzağında olduğum bir bilinmez olduğuna hükmettim ve o sussun istedikçe sen sustun. Gökten çizgi çizgi ışınlar düşerken saçlarına büyüdün sen ve sana baktıkça da ben. Önce dağlara yazdım yüreksizliğimi derken kıyısız zor bir zanaata dönüştü senin okyanusluğun. Ben bir yerlerden seslendikçe yankı yankı yollara dönüştün sen, çoğaldın. Bir damla içinde biriktirmek istedim, çoğul şarkılarımda boğuldum. Oysa bir damlaydın sen. Önce dağlara yazdım yüreksizliğimi ve bir damlaya sığan okyanus gözlerinde boğuldum ben. Önce akşam bitmesin istedim, sonra bitti. Güneş avuç avuç yalnızlık serperken ılık yüzüme susuyordun sen. Baktıkça bakılamayan da olmayan sana sensizlik sarıldı sımsıkı boynuma. Yüzümde akşamdan kalan bir busenin serin yeli, senden ama giderek artan bir sensizlikte. Önce akşam bitmesin, sonra bitsin. Önce sonra olmasını istediğim şeyler olsun. Ya da olmasın seninle olmayacaksa hiçbir şey. Kötürüm duvarlar arasında erginleşememiş aşk şarkıları çınlarken demirden kulaklarında, soğuk ve lanet ve kömür karası bir silüete bürünür hüzün. Önce sonra olmasını istediğim ve bir türlü olmayan hayaller, ardından önce olabilecek tüm ihtimaller yok olsun. Önce sen, sonra sen ve sensizliğin öncesi, sonrası, öncesizlik, sonrasızlık ve sen. Sende olmayan bir önce, bir sonra, sen, sen, önce, sonrasızlık.